İslam tarihinde bazı abid, salih insanlar dağlara çekilmişler. Uzlet ve inziva içerisinde dünyanın kir ve günahlarına girmemek için müttaki olarak yaşamışlar. Zikirle, tesbihle, ibadetle. E, güzel. Şimdi bakın, haramı terk etmek nedir? Vaciptir İslam fıkhına göre. Haramı terk etmek vaciptir. Üniversite okuyan bir kardeşimiz sabahleyin evinden çıktı, üniversiteye gitti, kampüste. Akşam döndü. Bir de İstanbul'da, İzmir'de, Antalya gibi yerde yaşıyorsa belki bin tane günah ona isabet ediyor. Takva niyetiyle ben izzetimi, iffetimi muhafaza edeceğim, ben Allah'tan utanırım, bakmayacağım dese, ibadet niyetiyle gözüne sahip çıksa o genç bir günde bin tane haramı terk ettiği için bin tane vacip işler. Bundan üç yüz beş yüz sene önce inzivada, mağarada yaşayan bir insanın bir senelik nafile ibadetiyle üniversitede okuyan bir gencin iffetli bir günü alışverişe çıksa genç verse kaybeder, daha kazançlıdır. Tabi asır dehşetli ve şiddetli ama ecir ve mükafat da büyük. Senin bir günün, iffetli ve istikametli bir günün, belki bundan üç yüz beş yüz sene önceki münzevi bir salihin bir senelik nafile ibadetinden daha ziyade öne çıkıyor. Bak, o bir sene içerisinde bin tane vacip kazanamaz. Böyle de bir ne var? Nimet-i azime var yani. Bunun da farkına varmak lazım.